Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz diş perisi bana lol getirmişti. Bugün yemeğimizi yedik. Şimdi birlikte bunu şöyle yapalım. Açacağız. Bugün açacağız bunu. Hadi bakalım açılmaya başlayalım. Şimdi, cıt cıtı var biliyorsunuz. Cıtlatmasını hem ben çok seviyorum. Diş perisi benim hep sevdiğim şeyleri getiriyor. Bir de ilk defa diş perisi benim yanıma geldi. Açıyoruz. Arkadaşlar içinden bu katmanını çıkartalım. Şimdi iki tarafta da şöyle delik açmışlar. Bir sticker çıktı. Tatlı tatlı. 5 tane, 4 tane de olabilir. Herhalde 5 tane. Bilmiyorum. Şimdi öbür cırtlatmayı da yapalım. Bebeğimiz acaba <laughs> nasıl olacak? Ne çıkacak? Bu sefer oradaki bebek bakın arkadaşlar şuydu. Bu sefer de bize erkek bir bebek gibi bir şey çıktı. Şimdi hadi bakalım bunu yapacağız. Çok heyecanlıyım. Sizin de dişiniz çıkınca siz de yastığının altına koyun. İstediğiniz oyuncağı getirebiliyor. Açamıyorum. Böyle rahat açacağım gibi gözüküyor.
Dişlerine bir bakalım mı? Görünmüyor. <laughs>
Oy. Çok az zor bir şey gibi derken. Bakalım bize hangi bebek çıkacak. Benim 4. bebeğim değil mi anne?
LOL mü?
Hı hı, herhalde.
4 mü acaba? Bence 5 olabilir bu.
Herhalde arkadaşlar şu çıkacak çünkü normalde böyle şey çıkıyor. Bize içinden şöyle şeyler çıkacak. Neyse biz açalım. Öyle bakalım. Bence. <laughs> Oh. Bir cıkçıda dönüşmeye çalışıyorum.
Ve şöyle. Bir de açması benim için çok zevkli oluyor arkadaşlar. Oh.
Ne oldu?
Bir ip çıktı.
Aa.
Herhalde bunu çekince arkadaşlar bize şey çıkacak. Konfeti yaşayacağız.
Hmm.
Ben öyle düşünüyorum. Şöyle bir tane kağıdımız çıktı.
Okuruz birazdan, bakarız ne var ne yok. Bence ilk önce dışındaki ambalajı bir çıkartalım iyice.
Bence de. Ben de öyle düşünüyorum. Dolanıyorum. Ay. Çok şeyler çıktı bu arada.
Aa, pardon.
Önemli değil. Biz bunu çekelim arkadaşlar bence. Çok heyecanlıyım.
Hazır mısın? Ben de çok heyecanlandım. Bakalım ne olacak.
Şifreli de olabilir bu. Ama en son bakalım bence.
Peki.
Niye çekilmiyor?
Oraya açılacaktır belki. Üstüne bastırıyorsun, ondan dolayıdır.
Bizim buraya açma yerimiz var. Yok.
Bence o kağıda bir bak bakalım ilk önce. Kağıtta ne var? Hayır.
Öbür kağıda.
Evet, öbür kağıda.
Bizim buraya basacağız. Öyle yapacağız. Ama ben en son sürprizlere bakmak istiyorum.
Şimdi neye bakmak istiyorsun?
Şimdi ben şunu çekince ne oluyor? Konfeti mi oluyor? Bilmiyorum. Onu çok merak ediyorum. Bu arada siz de arkasından bakabilirsiniz.
Hmm.
Arkadaşlar şey çıkıyormuş. Doğum günü şapkaları var ya. Bizde de var. Yılbaşı için. Çanta da oluyor biliyormuş. İçinde ne kısmı? Bu sefer de siz buraya bakın, ben buraya bakayım.
Hmm. Parti şapkası.
Hop. <gasps> Ağlıyor bebek.
Aa, yanlışlıkla açıldı galiba. <laughs>
Galiba. Ama içinden bir sürpriz çıktı. Konfeti yaşadık.
Hayır, asıl sürpriz bunu çektiğin zaman olacakmış. Evet.
Çekelim mi?
Evet, onu ama oradan tutmayacaksın. Şöyle yapacaksın. Buradan tutman lazım. Üstüne bastırman lazım ve dümdüz çekmen lazım. Yapabilecek misin?
Neresi açılacak?
Bura. Ön taraf.
Ama Aa, evet. İçinde de bir konfeti var bu kısmın.
Evet, orada da konfeti var. Ama bu tarafa doğru açman lazım. O zaman sen göremezsin. Sen daha sonra videoda izlersin. Olabilir mi? Veya benim arkamdaki aynadan bakabilirsin. Böyle tutacaksın. Hadi çek. Yapabilirsin.
Yok, açamıyorum arkadaşlar.
Emin misin?
Ay. En son ben şöyle paketlerim.
Bence bunu çekebilirsin sen. Çok şey değil, çok sert değil. Çevir iyice. Çevir, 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 çevir şöyle.
Bunu bence annemden yardım almak istiyorum.
Orada. O zaman bir saniye. Bakalım.
Arkadaşlar öğrendim nasıl yapacağımızı. Konfetiler içinde kaldı. Şurada da bir kısım var. Buna en son bakmak istiyorum. Şöyle sallanıyor. Şunu bir şuraya koyalım.
Peki. Bakalım neler çıkacak.
Oo! Çanta için şey çıktı. Çanta olması için.
Askı mı?
Askı çıktı. Bir tane buna en son bakacağım. Aa, bunun içinde de konfeti var. Bir de şöyle bir şey çıktı. Bu neymiş ya?
Şapka yapmak için de o, hatırladın mı parti şapkası?
Hatırladım. Ben olanları şöyle koymak istiyorum. Hop. Şurada bir tane bebeğimiz var. Düşündüğüm birmiş. Çok sevdim ben bu konfetileri. Şimdi bir paket daha var. Ben paketlerimi toplamak istiyorum ilk baş. En son bebeğimi açacağım gene. Şunu şöyle katlayıp koymak bir yere. Hop, fırlatayım. Şimdi şunlar geçsin bir. Şöyle sticker'ımızı ben şöyle koyacağım. Kullananları buraya koyacağım. Şimdi gene alıyorum önüme bunu.
Bunun içinden 15 parça sürpriz çıkması lazım. 15 parça nerede?
Öbür kısımları da var işte.
Ha, pardon.
Bu kısımdan çıkmıştı.
Evet.
O yüzden oraya bakmıyorum. Şimdi şurada bir yer var. Buna basınca herhalde oluyor. Oh! Bir sürpriz çıktı. Hepsinde bir yere basmamız lazım. Bundan da burada çıktı. Şöyle. Ay.
İki kere de bastık. Kaç tane çıktı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9. 15 çıkacaktı ama. Belki şurada da bir şey var. Ben bir kağıda bakmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar şuraya bir basmayacağım.
Kağıdına bakabilirsin. Bir yer daha mı açıldı? Efendim?
Bizim açtığımız yer vardı ya.
Evet.
Oradan çok az daha konfetiler çıktı. Buraya bastım.
İçinde şey yok mu? Sürpriz yok mu onun?
Ama bakacağız işte. Koleksiyon kağıdımıza <laughs> bakalım diyemiyorum. Konfetilerimiz saçlarım hep önüme geldi. Şuna bakalım bir. Bebeğini aç, konfetiyi kazan. Siz de şuradan bakabilirsiniz yalnız. Arkadaşlar küpe de çıkıyormuş. Soğuk suya atınca rengi değişiyormuş. Ağlayabiliyormuş bebeğimiz. Ağzından su fışkırıyor.
Ben hangi bebek çıktığını çok merak ediyorum. Sen nasıl dayanıyorsun şu anda?
Arkasından ayakkabı çıktı. Bence biz bir açalım. En son bebeğime bakmak istiyorum çünkü çok heyecan verici. Ben arkadaşlar ilk baş bir paketini, ben minnak bir paketten başlıyorum dayanamayıp. Arkadaşlar gelin bana çok dikkatlice bakın. Bakalım içinden ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Muhteşem ayakkabı.
<laughs> Ayakkabı.
Ayakkabı.
Aa, senin diğer lol bebeğin ayakkabısından.
Hangi?
Şey vardı ya, beyazlı mavili elbisesi olan. O ne?
Küpe.
Dikkat.
Öbür küpemi de alayım.
Ha, 15 sürpriz böyle olacak demek ki Miraycığım.
Arkadaşlar bir de kolye çıktı.
Bak mesela orada 3 parça çıktı.
Ben minnak parçalarımı şuraya bir koyayım. Kaybolmasınlar çünkü bunlar kaç para bilmiyorum çünkü. <laughs> Ama gene de çok pahalı arkadaşlar, biliyorum.
<laughs>
O bebeklere pahalı oluyor çünkü. Şimdi ben öbür biberon gördüm. Biberon çıkıyor. Muhteşem bir biberon.
Bunu da şöyle koyayım. Hatta size de olsun bu.
Bu biberon değil, bu bir değil, şey, içecek. Kutu içeceklerden.
Tamam.
Şöyle yakından gösterelim. Şimdilik ayakkabımız var, küpemiz var, kolyemiz var, içeceğimiz var. Miray sıradakini açıyor şimdi.
Şöyle atmak istiyorum çöp yerime. Bu neymiş acaba?
Kıyafet mi? Çanta mı?
Hu hu!
<laughs> Çok güzel bir elbise.
Çok güzel. Üstünde bir de toy.
Bak.
Toy yazıyor. Size de şöyle göstereyim. Toy.
Evet.
Elbiselerim. Ay.
Ben düzelteyim tekrar.
<laughs> Şimdi en sonunki sürprizimize bakıyoruz. Ay çok heyecanlıyım. Bundan ne çıkacak acaba? Bu yağlı kağıt gibi bir şeymiş. Açıyorum. <gasps> Taç.
Gözlük mü o? Taç.
Taç çıkıyor.
Çok güzel. Kocaman bir piyonk.
Başka çıkmadı. Şimdi bebeğime bakmak istiyorum. Ben acil bebeğime bakmak istiyorum. Skitter ve şunları şöyle yerlerimize koyalım. Sonra bir de birleştirip size göstermek istiyorum. İlk baş ne tarafını soymayla başlayalım sence anneciğim?
Başını.
Ben gözden başlayacağım. Baş tarafını çünkü.
O yırtılacak mı?
Yırtılacak evet. Ama istiyorsam ben bunları ayakkabı, eldiven olarak da kullanabilirim.
Bence de çok mantıklı.
Bebeğimizin gözünü.
Arka tarafta açacak yeri var bence.
Oh.
Arkasını bir çevirir misin?
<laughs>
Arkasını çevirir misin tatlım?
Oh.
Daha rahat olacak sanki oralı.
Öyle değil. İlk baş bu kısımlarını soyacağız. Oo, gözünü gördüm. Bir gözü. Güzel bir bebek bence. Ağzı da gözüküyor şuradan. Şunu da açalım. Ya! Şimdi arka kısmı açacağız anneciğim. Wow!
Ya çok güzel. Kulağında zaten küpe var.
İstersek değiştirebiliyoruz.
Değiştirebilirsin.
Makarna gibi saçları var.
Bir şey söyleyebilir miyim? Elbisesi de çok güzel. Şey böyle pembe tulum gibi de çok güzel olmadı mı?
Çok güzel oldu. Kafalık oldu bu da.
Evet.
Şunu çöpe atalım mı? Bence atalım.
Atalım. Oynamazsan atalım. Ama ben senin yerinde olsam bunun şu maske kısmını çıkartır. Perukmuş gibi, pembe saçı varmış gibi kullanırdım.
O zaman alırım. O zaman alırım.
Tamam, bunu ben deneyeceğim daha sonra. Sen şimdi devam et.
De el vücuttan başlayalım. Size de biraz sonra göstereceğim çünkü siz de bu heyecanı biliyorum yaşıyorsunuz. Çok güzel. Kafası koptu.
Hep çıkıyor lol bebeklerin kafası.
Nasıl olsa koptu derken.
Kıyafetsiz mi? Yok, acaba yedek kıyafet var mı diye merak ettim. Küpe çıktı ya.
Şöyle.
Yardım ister misin?
Ben çıkarttım. Şunlar koy. Yedek olarak saklayacağım dedim size arkadaşlar. Hop. Kollarına bakın. Ayaklarını ben çok az gördüm. Ama sonra siz de göreceksiniz. Ben bunu üst etek olarak da kullanacağım. Çünkü ayrıymış birbirinden. Çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Ben güzel bir şey, bir bebek düşünüyorum. Zaten lol bebekler hep güzeldir arkadaşlar. Diş perisini ben bu yüzden çok seviyorum da bu çıkmıyor. Ben o zaman bunu normal etek gibi kullanacağım. O zaman ayakkabılar da gitsin mi? Çünkü benim bir tane bot yapmıştım.
Gitsin.
Gitsin. Gitsin. Çok az zorlanıyorum. <gasps> Arkadaşlar ben bunu böyle kullanacağım. Karar verdim.
Evet, kullanılabilir öylece.
Tulum. Bu da kilot çorabıymış gibi. La la. Sen de yana geç bakalım. Güzel bir şey oldu. Şimdi 11 sürprizine bir bakalım mı? Şunları saymıyoruz çünkü bunları biz yaptık.
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bebeğinde küpe var 11, kutusu var 12. Bence bu ikili sayılacak. Çünkü altı üstü ayrı. 13 falan herhalde.
Neyse biz şu anda kaç sayı diye merak etmiyorum.
Bu kadarlık çıktı.
Bence biz hemen giydirelim.
Evet, hemen hazırlayalım bir bebeğimizi.
İçinde diyorsunuz yırtılmasın diye içine şeyler koyuyorlar. Bir de bildiğiniz kıyafetten değil bu. Bu kadar sertmiş. Üstünü size göstermek istiyorum. Şuna bakın.
Bence giydirip öyle göstermelisin. Çok net görünmüyor.
Tamam. Ay, eşyalarımızın yanına atacaktım. Eşyalarımızın yanına attım. Bak. Tek baş eteğini giy. Bakalım nasıl bir kız bizi karşılıyor. O olmuş. Şimdi şunu giydireceğim. Oo. Pek plastik değil. O yüzden kopmamasına, kırılmasın diyeceğim. Kırılmaması lazım.
Yardım ister misin?
Ben deneyeyim. Öyle yardım alırım belki. Olmuyor. Şunu deneyeceğim. Olmuyor. Yardım almak istiyorum.
Peki o zaman.
Arkadaşlar ben ayakkabılarımı giydirmeye başladım. Şöyle bir şey oldu.
Sana benzedi. Saçları falan. <laughs>
Şimdi tacını mı takalım? Ne yapalım?
Tak bakalım. Nasıl duracak bir görelim.
Bence çok şirin duracak. Ay. Yerinde durmuyor bebeğimiz. Bu da aynı kıyafet gibi.
Zor mu?
Ama ben bu taçları yaparım. Benim de bir tane bebeğim.
Evet, böyle bir tacı vardı değil mi?
Arkadaşlar ben bunu en son göstermek istiyorum çünkü çok güzel.
Bence içeceğini direkt içsin. Ağzında yer var ya. Evet. Elinde bir elini de getir sanki içeceğini tutuyormuş gibi.
Of, şöyle mi?
Bilmem bakalım nasıl.
<laughs>
Uhu, çok tatlı. Evet.
Bir de biberonsuz göstermek istiyorum. Çünkü biberonsuz gerçekten çok tatlı. Oh, <laughs> düştüm.
Evet, çok güzel bir lol bebek oldu.
Ben küpelerini denemek istiyorum.
Bir gün ne yapalım biliyor musun Miraycığım? Tabii sen küpelerini dene. Bir gün lol bebeklerinin hepsini çıkartalım. Çünkü bu lol bebeğin de muhtemelen kolları ve bacakları soğuk suda ve sıcak suda renk değiştiriyor bence.
Deneyelim.
Bugün denemeyelim. Sen bugün oyna.
Bir gün.
Daha sonra lol bebeklerin için bir video çekelim. Nasıl fikir?
Olur da yardım et ya.
Küpe mi çıkmıyor? O zaman şimdi videoyu kapatalım. Biz bir onu inceleyelim birazcık. Ne dersin?
Olur.
Peki.
Ben bir arkadaşlar bir denemek istiyorum. Belki soğuk suda değişiyor. Belki sıcak suda geri dönüyor.
Bunun için daha sonra video çekeriz zaten.
Zaten çekeceğiz. Şimdi biz böyle <laughs> hani şey var. Biz bunu da yapmak istiyorum. Yılbaşında ben bunu yapacağım. Yılbaşını bebekle kutlasın. O zaman
Ne diyorsun?
hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Lütfen bu videoyu da like gelsin. Sizi çok seviyorum. Bay bay.